But at least we got to say we ran up the digit, we ran up the money, we ran up the digit, we ran up that money.
Kanka Trabzon'da buluşmasın.
Nereye gittin lan?
Ya sen hesap totali kaç senin? Rap.
Alo.
dokuz yüz beş bin.
Onu satayım.
Dayı Azi ne?
Kaç para yapıyor? bir milyon Robux'tan hesaplasak.
Ne?
Herhalde üç bin dolar falan yapıyor büyük ihtimal.
Ha oğlum o ne biçim kısaltma?
Onu bizim kurla on üç bin dolar.
Azra Azi ne alaka oğlum?
Cırt.
La üç bin dolar, üç bin dolar, on üç bin dolar yapmaz.
Cırt oğlum üç bin dolar ne ya?
Aa benim amına zaten ben de öyle demiştim.
üç bin dolar ne kadar ediyor ki?
doksan, yüz yirmi, yüz yirmi civarı bir şey.
On.
yüz, yüz yedi bin lira.
Kafanda iPhone var gibi amına koyayım.
iPhone mu?
He, iPhone fiyatı. doksan bin T L civarı.
on yedi mi çıktı on doksan bin lira? Benim bildiğim iPhone on altılar seksen bin lira.
E ben de tahmini fiyat diyorum işte doksan bin, seksen bin T L.
Oğlum iPhone on altı seksen bin mi la?
Pro Max, Pro Max e, doksan bin T L diye biliyorum.
altmış bin miydi?
Oğlum hayır, en az yüz.
Ya evet.
Attın sanki ya. Yok canım, atar mı?
Yok yok yüzü vardır.
E, olur olur bu arada.
Ben
Ben şeye
Dolarla
hiç bakmadım
gitmiştim.
kalkıyor.
ya.
Türkiye'de mi yaşıyorsun?
Media Markt'a gitmiştim, orada yüz bin lira falan
Ne, evet Türkiye'de yaşıyorum.
O zaman niye dolar
Ben Türkiye'de yaşamıyorum
Nasıl Roblox
konuşuyorsunuz? Ve amına
kendim
oynuyorsun?
koyduklarım.
Kapalı değil mi orada?
Ney?
V P N var, V P N. Oğlum Türkiye Türkiye'de durduramazsın ya valla.
Kapalı değil mi?
Niye sen nereden oynuyorsun?
Lan sen <laughs> nerede oynuyorsun ki? V P N'le oynuyorum işte.
Ben ben Hollanda'da yaşıyorum.
Ya bıktık şu göçmenlerden ya.
<laughs> Bana da sorması ben de bu arada şeyim bu arada.
Amına kodumun göçmenleri ya. Hol- Hollanda sohbet yok mu?
Türkiye'den oynamıyorum.
Sen yallah oraya. Hadi kanka. Hadi hadi.
Yok, yok.
Yürü yürü. Quitle quitle.
Harbi sen ne yapıyorsun lan Hollanda?
Vatanını milletini satanın.
Hollanda
Bak, e, bak sana
Hollanda'ya Türk sohbetine gitsene ne yapayım burada
Oğlum adamı
bak sana söylüyorum.
kardeş?
zorbalamayın amına koyayım.
E S C L enter. Hadi E S C L enter. Hadi yallah.
Türk'üm ama Türk'üm ama Hollanda'da yaşıyorum.
Yürü yürü. Seni istemiyoruz burada.
Lan niye zorbalıyorsunuz?
Hadi yallah yallah.
Olmaz öyle şey.
Hollanda sohbet.
Oğlum çocuğu zorbalamayın
Hayır.
Halbuki adam bizden var ya.
lan.
E S C L enter. Hadi. İstenmiyorsun. Telefonunu kırarım şimdi seninle.
Seni isteyen var mı?
Abi ülkesini satan etek giysin. Acil.
Buna ne oldu amına koyayım?
Oğlum adamı terörist ettiniz lan bir Hollanda'da yaşıyor diye.
Dayı sen hayırdır, sen niye yeni geldin?
Yapacak çare yok kanka.
Bu adam ne oldu? Ne yapıyor şu an?
Bıktım bu göçmenlerden ya.
Ha, hadi reisler ben
Bomboş koşuyor.
Oğlum sen bir gidiyorsun bir geliyorsun.
kaçtım, Allah'a emanet, inşallah iyi günler geçirirsiniz, bay bay.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Ben de oyun dondu bilgisayarda
Pakistan oldu.
Gidiyor mu?
atıyordum.
O ne demek lan?
Ha raid attım ya anasını.
Ney ne demek?
Sen hala çıkmadın mı lan?
Ben niye çıkıyorum pardon?
Hadi sen hadi hadi.
Oğlum ülkesini satan et. Tamam.
Sen Yone O T P misin?
Evet. Herhalde anlaşılmıştır.
Bacon.
He?
Ha.
Sen Yone O T P misin?
Ney?
LoL oynuyor mu LoL?
Ben e, bundan iki ay öncesine kadar oynuyordum.
Sen oynuyor musun LoL?
Ben oynuyorum.
Ama yani çok iyi oynadığımı söyleyemem.
Ben de bir ara Wild Rift oynuyordum.
Yone, Yone main misin?
LoL oynamadım ama hiç.
E, aynen sayılır.
LoL oynama zaten kanka ya.
Abi her türlü adam var. Allah'a hataya sövüyorlar. Her boka sövüyorlar.
Burada da çok bir farkı yok ki. Bu oyunda da sövüyorlar her şeye.
Burası da aynısı.
Ya ama nadir yine şeydeki kadar fazla değil.
Burada kayıt açıyorlar, banlatıyorlar ya, o yüzden sövmüyorlar. Yoksa burada full öyle tipler var.
Dayı Hollanda'da yaşıyorsan burada durmayacaksın bak. Öncelikle Hollanda'da yaşıyorsan burada durmayacaksın.
Ama Türk'üm.
Olabilir.
E.
Oğlum şş, biz senin o çirkin Türk şiveni duymak zorunda mıyız yani? Senin o gurbetçi şiveni duymak zorunda mıyız biz burada? Kuitlesene hadi. Çık gözümün önünden.
Oğlum aşırı sinir bozucu bak. Bana yapsa şu an var ya parmaklarımı yerdim.
Ben yemeğe gidiyorum bu arada.
Hadi hadi bak arkamı döndüm sana.
Oğlum sen yürüyorsun ama yürümüyorsun.
Kuitle hadi. Arkamı döndüm. Arkamı döndüm, seri kuitle.
Eren. Eren.
Falliye bak, zevk alıyor bir de ha. Orospu tam.
Kaynanası fallik.
Bekle oğlum sen.
Ya sikim götünü amına koyayım. Siktir lan buradan. Yarramın kafası. Ben de diyorum ne diyor amına koyayım.
Sen çıkamazsın. Sen çıkabilirsin aslında.
Kanka bittin oğlum sen.
Ne oldu? Kim kimi anlatıyor?
Siktir git kime şikayet ediyorsan et amına koyayım ya. Yarramın kafası ya.
Bittin oğlum.
Desteğe ben bakıyorum. Anlamıyor orospu evladı.
Anneni arıyorum. Bitti kanka. Ananı arıyorum.
An ara bakayım, ara bakayım. Ara bakayım, ara.
Arıyorum kanka ananı bekle.
Ara ara ara. Ana, yatan ananı domalıyım.
Orospu çocuğu. Allah'ını sikerim senin ben. Amına kodum bu çocuğu.
Vay.
Niye Allah'a sövdün şimdi?
Kanka çok moralimi bozuyorlar. Ben de ondan sordum.
Allah'a mı sövdü?
Evet.
Niye sövüyorsun?
Moralimi bozuyorlar. Anama laf etti.
Tamam da moralinle Allah'ın ne alakası var?
Ha.
Anama laf etti.
Kim etti?
Allah yarattı çünkü. O Gotika yarattı.
Ha,
E tamam, sen de onun anasına söv. Allah'a niye küfür ediyorsun?
Anasına sövmek bana yakışmaz.
ya
O zaman kendisine söv. Ama Allah'a sövmek yakışır amına koyayım. Bu nasıl bir kafa?
Hadi bay bay.
yok bunların.
Selamün aleyküm gizemli çocuk, nasılsın? Gizemli çocuk bak. İyi ol kanka, iyi. Nerelisin sen?
Neyse ben çıkıyorum ya.
Ha. Yaş kaç? Niye kanka? Yaş kaç?
Bu kadar toksiklik yeter.
Niye kanka? Amına koyayım, bana da sorsana, röportaj mı veriyorsun yarrağım, bana da sor.
<laughs>
Tövbe tövbe. Piçe bak, sormadı. Senin amına koyayım ben. Benim de on yedi. Moralim mi bozuk kanka?
Yok değil.
Gel sana duygu- duygusal bir şarkı söyleyeyim.
Tamam söyle.
Gel gel, çok duygusal ama ağlama sakın ha.
Tamam.
<coughs> Şimdi. Bir de. Onlar arkadan avlar var var var. Dedim ki her şey bende var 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 var.
Yeteneklisin ha.
Onlar arkadan avlar var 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 var. Dedim ki
<laughs>
nasıl ama kanka, ben duramadım, ağladım oturup.
Çok iyi, mükemmel.
Tutamadım kendimi.
Spotify'da bir numara olur bu şarkı.
Tabii oğlum, Spotify'a indireceğim iki bin yirmi altıda. Kanka istek parça alayım senden, istek bir parça.
Bilmiyorum ki sen hangisini iyi çalabiliyorsan onu çal. Fark etmez.
Kanka bak sayayım sana, saydım var. Kufi Kafa'da var, ondan sonra eee, arkadaşım eşek var. Yıldızların altında var. Senden daha güzel var.
Kufi Kafa'yı çalabilirsin.
Tamamdır.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegene inemedim abi, gökyüzü masmavi, yıldızlar dahi, bu yıldızlar dahi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi, atlar çok hani, eşekler dahi, bu eşekler dahi. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya. Biz bu kafalara gelemedik abi, işleri çok abi, aktörleri dahi,
Adam çok iyi değil mi?
Oradan bir Ahmet Kaya Yorgun Demokrat kal- çalsana.
bu aktörler dahi. Perdeleri yine kopamadık abi, korkuluk çok enayi, kuşlar şeytani, bu kuşlar şeytani.